Üzüm gözler açılınca dünyaya.
Lazımdır bir isim, bir de kimlik bireye.
Kişilik hakkıdır hayatta kalmak sağlıcakla.
En temel hakkımdır yaşamak. Çocuğum ben, haklarımdan mahrum bırakma. Mutlu ve sağlıklı kalmak. Olumsuzluklarla geleceğimi karartma. Canım yansa da aşıyla. Umut olur benim yarınlarıma.
Korkutmayın bedenimi.
Lafla incitmeyin beni.
Almayın elimden yarınlarımı.
Resmi olarak çocuk olabilirim belki hala. Irkıma, yaşıma, cinsiyetime bakmaz dünya.
Devletim ulaştırır beni sağlıklı, güvenli, eğitimli yarınlara.
Üstesinde gelebiliriz birlikte.
Şimdi tam zamanı işte.
Ülkece sorumluluk almalı.
Ne olsa birlikten kuvvet doğar.
Üstelik benim de haklarım var.
Rahat bir gelecek için el ele verelim.
Öyleyse haklarımızı bilelim. Neşeyle güvende yaşayalım.
Lütfen çocuk haklarını destekleyelim.
Büyük servet sağlıktır. Merak etme, aşı bunun için vardır. Atmayın çöplüğü yaylaya, kirletmeyin geleceğimizi. Sokakta oynarken aşırı sağlıklı susukta. Işıl ışıl gözler sevinçle parlar. Rengarenk ülkem çocukları haklarıyla yaşar.